Merhaba arkadaşlar. Röleli spot aydınlatma sistemi Ahmet Bey hayırlı uğurlu olsun. Bu şekilde açık bir şeması var. Orijinal sensör ayarları falan hepsi burada yazıyor. Kartımızın bağlantı şekli, adaptörün bağlantı şekli burada gördüğünüz gibi. Evet, şimdi buradan hareket verdim. Hangi taraftan hareket verirsek 18 çıkışlı bir röle takımı bu. Birden başladı 18'e doğru yanıyor. Şurada hız ve zaman ayarı var. Şurada gece gündüz ayarı var. İstediğiniz şekilde hızlandırıp yavaşlatabiliyorsunuz sistemi. Eğer sensörler aktif olursa sönmez. Hep yanık kalır. Gördüğünüz gibi sensör pasif olduğu için tekrar sönüyor. Evet, şimdi diğer taraftan hareket veriyorum. Diğer taraftan hareket verdim. Sönerken bir hareket algılarsa tekrar yanar. Söndürmeyi bırakır. Kimse karanlıkta kalmaz. 18 çıkışlı 16 tane burada var. 2 tane de burada var. Toplam 18 çıkışlı. Spotlarımızı köprü alttan böyle bir kablo rölelere buradan faz girecek. Rölenin açık kontaklarından spotlara gidecek. Evet, gördüğünüz gibi sıkıntısız çalışıyor. Ahmet Bey hayırlı uğurlu olsun. Bütün cihazlarımızı bu şekilde test edip gönderiyoruz. Yedek sensör hediyemiz. 24 saat birebir destek veriyoruz. Canlı destek veriyoruz. Görüntülü arayabilirsiniz. Osmaniye'ye gidecek cihazımız. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar dileriz.